Yine Turgut abi.
Dönsene lan oraya doğru.
Ya adamı rahat bırak. Allah aşkına adamı rahat bırak ya.
Sorma ya.
Hasan nerede Yumuş?
Hasan.
Hasan.
Yavrum iddiaya girdi.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Bitti değil mi?
Olabilir.
Şener enişte, Şener. Ne var Şener enişte?
Sen söyledin mi?
Hoppa! Halamın güzel. Gel bakayım Hasan.
Bundan sonra
Ankara'ya gittim, İstanbul'a gitsem ben de
Metroyu da çeker. Nerede yukarı yazıyor.
Ne oldu?
Niye?
Ben çektim. Niye çektim?
Sevda nerede? Sevda yok.
Sevda'yı getirmedim. Hayır, soğuk diye getirmedim. Soğuk yok.
Özellikle Muhammed'i çekiyor değil mi?
Çık mavi tarafa. Çenesine kadar.
Hı?
Çek Nazım.
Önemli olan bu akşam.
Evet.
Allah aşkına Turgut abi çek. Allah aşkına Turgut abi çek.
Her zaman olmaz ha. Geçin.
Çek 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 Turgut'u çek.
Çek çek çek.
Kameradan mı kaçacak adam ya? Nasıl böyle?
Ben de var, ben de var. Hadi ben sen, hadi.
Bak bak göbek yok.
Ama ben kim ağlıyor da çekiyor?
Vallahi çekimde, yalan yapmıyorum.
Başla başla. Araba geldi.
Ensar çıksana oradan be.
Evet çekiyor.
Dayıcığımı çekeceğim biraz ya.
Setra geldi. Setra.
Hamsi temizlenir. Ama dün akşam bana
Aslanı göreceğiz, aslanı. Aslanı göreceğiz.
Aslan her zaman pençesine dayanan.
Bakacağız. Belli oluyor, Samsun'a yenildi.
Yaklaşayım ya, milleti çekmiyor kamera.
Nasıl çekiyorsun, nasıl? Deli kız.
Vallahi çekiyorum kapımı. Ya Hasan her yere girme aslında.
Kamera gören angut derler bunlar.
Ama uçak
Ömer şöyle şu kıyıdan ağrı başla.
Caner çıksana oradan. Vallahi çekimdeyim.
Mama yapma falan yapmayayım. Elini al.
Nereden yapıyor?
Sen devam et.
Bak Nazım'la boy farkımıza bak. Şimdi kim uzun yenge?
Ayağı kaldırır
Vallahi he. Ama annemden uzunum Tuba. Nereye kadar?
Bir de çıkarayım mı?
Tuba.
Ha, değil mi?
Ben siz nasıl çekersiniz? Ben siz nasıl yaparsınız o işi?
Güzel ustasaydın abi. Anne. Şükür şükür desin. Şimdi sen bana uzun yerini göster.
Gel otobüsü sen yere at.
Bak ben şuradan alabilir miyim?
Gel değer atmış şurada bir tane.
Pınar, Pınar.
Burası temiz bir yer, çok temiz bir yer değil.
Aşk olsun Muhammed'i o kadar yakından çektim. Beni çektin mi?
Bu alışmış İstanbul'da yere atmamaya da.
Ha geldi araba. Şimdi arabayı çek, araba geliyor.
Bırak Kale'ye ya. Metroya. Üzeyir abim gitti araba.
Bilmiyorum senden sonra bir daha sever miyim? Hep hazanmış bana kalan bahara erer miyim? Biraz düşün, ardımızda çok şeyler bıraktık biz. Ne oldu da yok yere hasrete bağlandık biz. Biraz gam, biraz keder, dert değil bu da geçer. Her şeye katlanırdım, ayrılık olmasaydı.
Biraz gam, biraz keder, dert değil bu da geçer. Her şeye katlanırdım, ayrılık olmasaydı. Diyorsun ki alışmalı, zamanla unutursun. Unutamam sen de beni, unutma ne olursun. Belki bir gün bir yerlerde karşına çıkacağım. O gün bile seni hala seviyor olacağım. Biraz gam, biraz keder, dert değil bu da geçer. Her şeye katlanırdım, ayrılık olmasaydı. Biraz gam, biraz keder, dert değil bu da geçer. Her şeye katlanırdım, ayrılık olmasaydı. Anlayamadığım o kadar çok şey var ki. Mesela aşk. Aşkı tuhaf kılan, kaybedildiğinde bulamayacağını bile bile aramak mı? Yoksa bir alışkanlık haline gelmesinden korkmak mı? Ayrılık olmasaydı belki her şey çok güzel olacaktı. Ama ayrılık, mutluluk, hüzün, sevinç hepsi bizim için. Nedendir bilinmez aşk niye vardır? Ama hayat aşkı yaşadığın kadardır.